Geçtiğimiz sene Galatasaray'la birlikte Süper Lig şampiyonluğu, Türkiye Kupası 1. turu ve Avrupa Ligi şampiyonluğu yaşadık. Müthiş başarılardı bizim için. Bu da bizden yönetimin istediği 4 hedefin ikisini başarıyla tamamlamak anlamına geliyordu. Artık yeni sezona gidiyoruz. Galatasaray'da 4. sezon başlıyor. Videoya geçmeden de like atıp hype puanı vererek destek olabilirsin. Başlayalım. Yeni sezon başlıyor. Bu sezona 57 milyon euroluk bütçeyle başlıyoruz. 3 hedef var. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonluk. Bu sezon kontratlara biten isimler var. Yaşlı oyuncularımız var. Tabi bazıları bizimle devam etmek istiyor, bazıları devam etmek istemiyor gibi görünüyor. Kontratların çoğunu güncellemeye çalışacağız. Çok da fazla para harcamadan mümkünse. Şu gördüğünüz oyuncularla henüz yeni kontrat imzalayamıyoruz. Bu sene özellikle bu isimlerle biraz problemli geçebilir. Bu sene Zorgan'ın gitme ihtimali var. Geçen sene çok beğendim söyleyemeyeceğim kendisini. Her ne kadar kullansak da. Özellikle hız anlamında çok düşük bir isim. Sane filan bayağı yaşlandı. Ivan Toney'nin gitme ihtimali var. Yedek farklı bir santrafor alınabilir. Bir kere kanat rotasyonuna Bailey gelecek. Serbeste düşmüş. Eskiden ne oyuncuydu be. Bailey 2 yıllığına Galatasaray'da. Stoper için Thilo Kehrer. Yine rotasyon için. Kehrer 2 yıllığına Galatasaray'da. Şimdi 11'e baktığımda Zorgan'ı zaten değiştirdiğimizde bence çok daha sağlam olacak bu sene kadro. Arda Ünyay gitmek istiyor şu an. Ivan Toney 17 milyon euro kabul. Abdülkerim Bardakçı 8,5 milyon euro kabul. Zorgan için 38. 45.9. Yani 40 milyon euroya kadar geldiler ama bir tık düşük kaldı bence. Gökdeniz Gürpüz'ün sol altta görünen üzere serbest kalma bedeli kullanıldı. Ivan Toney Famalicao'da. Abdülkerim Bardakçı Coventry'de. Adem Zorgan Twente. 3 teklif daha var. Yunus Akgün Porto, Sara Fenerbahçe. Takasla kim? Dorgeles Nene. Arda'ya teklifler gelmeye devam ediyor. Yani Yunus'u da göndermeyi düşünmüyorum. Ama Yunus'ta maalesef kontrat problemi oluşacak. Yani bir şekilde bizden gitmek istediğini bildirmiş. Devam eder mi emin değilim. Evet biraz yaşlı ama MDO'ya yıldız oyuncu. Rodri'yi istiyorum. Bu takım sonuçta Osimhen'i getirdi. Geçen sene Avrupa Ligi'ni aldı. Rodri City'den neden olmasın. Artık İngiltere serüveni sonlanmak üzere bu yaşa geldiği için. 76.3 milyon euro Pep'le anlaştık. Bir şey soracağım yani Galatasaray'da neredeyse herkesin yüzü var. Okan Buruk'un neden yüzünü yapmıyorlar? Niye bu kadar anlamsız bir halde? Zorgan sonrasında Rodri 6 numarada büyük gelişim. Herhalde Jelert de gidecek ya. Jelert'le de yeni kontrat maalesef imzalanmıyor. Santrafor rotasyonunda Furo 1.90 21 yaşında. Osimhen'in arkasında rotasyon olur. Bayağı sağlam rotasyon olur hem de. 15'te pay. Davinson Sanchez'e teklif var. Feyenoord. Red.
Evet, 32 yaşına geldi ama bir yılı daha var bence ya. Gökdeniz Hertha Berlin'de. Yunus'a teklifler gelmeye devam ediyor. Davinson'u aynı şekilde. Sané'yi engelledim. Sene başında şunu hemen yapalım. Bey'le sağ kanat rotasyonuna çekilmeli 2 hafta. Arda'ya teklifler gelmeye devam ediyor. Yani senin rotasyonda <laughs> oynaman gerekiyor. Yeni kontratta kimse imzalamak da istemiyor. Bu sene herhalde devre arasına giderken bayağı oyuncu göndermek durumunda kalabiliriz. Böyle giderse eğer. Eren Elmalı yeniden gelebilir. Ama bütçe tam yetmiyor şu an, sınırda. Ne yapsak? Yelert'te takas yapsam. Dümdüz takas. İstemediler, anlaşamadık. Sol bek rotasyonda benim başka alabileceğim bir isim yok. Sanchez'e <laughs> Fenerbahçe'den teklif geldi. Bir durun artık ya. Ay, Leon Bailey'i mesela yeni aldım. Niye kiralama teklifi geliyor? Şu an takımda 16 tane yabancı oyuncu var. Zaten 2 tanesini göndermek zorunda kalacağız. Sanchez, Sporting. Kafamda şöyle bir şey var. Zaten Galatasaray altyapısından yetişti ya. Emin ne durumda? Şu an 79 çok geride ya. 80 civarlarında olsaydı Emin Bayram getirilebilirdi. 80 civarları dedim, 82'den daha fazla tabi. Jelert gönderiliyor Benfica. Uğurcan'ı hem Chelsea hem Manu istedi, göndermeyeceğiz. Jelert'e Feyenoord'dan teklif var. Eyüp Aydın bu sene rotasyonda işler. Çünkü ben orada Enzingola'yı satıyorum. 6.9. Diğerlerine istediği kadar teklif gelebilir. Jelert satıldı Feyenoord. Bir yandan Bailey'nin mevkisi değişti. Artı 2 gelişim gösterdi. Enzingola da gitti. Şimdi Eren'in geri dönüşü tamamlanacak. 10 milyon euro Leganes'e 10.7 oldu. Zeki'yi de sağ beke çekeceğiz rotasyon için. Rangers bırakmıyor. Hayır ya. 1785 kere Taha Şahin transferine gideceğiz. 12.4. Bu adamlar da bırakmıyormuş. 3 tane sağ bek var zaten, 3-4 tane. Taha Şahin de geldi. Böylelikle transfer dönemi Galatasaray'da bitti. İşte gelenler ve gidenler tam liste. Devre arası hareketli geçmeye devam edebilir. Şu an tam 14 yabancımız var. Davinson dahil hala kontrat yenilemiyorlar. Ben bu işi anlamadım. Ve Süper Lig başlıyor. Rakip Samsun. Rakibin kadrosu görüntüde. İlk maçımız. Sezonun ilk maçı. Osimhen 2 tane attı. 3 puan bizde. Çok önemli bir maçla başlıyoruz. Liverpool Galatasaray. Süper Kupayı bakalım kim kazanacak. Singo cezalı. Üzücü bir haber. Sağ bek için çok da fazla tercihim zaten yok. Kehrer bence denenebilir sağ bekte. Taha'yı aldık ama bu maç Taha'lık maç mı onu tartışırım. Final başlıyor. Osimhen finali başlattı. Wirtz pasta kullandı. Williams Jr. Williams Jr. çizgide çekti. Pas Wirtz'e, çok etkili geldiler Uğurcan. Çok iyi kurtarış. Williams Jr. Isak. Kerkez.
Isak. Wirtz pas. Arda döndü. Vuruş Arda Güler. Liverpool 1-0 önde. Dakika 23. Arda Güler. Isak. Alexander Isak. Sanchez bir tık ağır kaldı. Isak hala top onda. Arda Güler. Vuruş. Direkt. Arda bugün bizi çok zorluyor ve kontra şansı olabilir belki. Barış. Sağ kanadı gördü. Leroy Sané. Sané. Sané şimdi çekti. Ara topu geçmedi. Isak. Williams Jr. çok iyi pas. Isak. Alexander Isak getiriyor topu. Isak. Çok rahat geçti bu arada. Jones, Wirtz, Williams Jr. direkt. Son anda Sanchez. Isak pasla kullandı. Pakai çok rahat döndü. Sanchez. Ve hakem penaltı noktasını gösterdi. Orada ne olmuş olabilir ya? Ne yaşanmış olabilir orada? Bir daha izliyoruz. Ne? Ona mı verdi penaltıyı ve bir saat sonra verdi penaltıyı? Bu görseller bu arada yeni son güncellemeyle eklenmiş. Ben penaltıyı neye verdiğini gerçekten anlamadım. Isak geldi, Uğurcan. Barış. Torreira. İyi ver kaç. Barış Alper getiriyor topu. Barış. Cardona iyi kaçtı. Cardona karşı karşıya. Atamayanı atarlar. Cardona. Eşitlik geldi Sergi Cardona. 1-1 oldu. Kehrer. Sane. Rodri. İyi pas. Osimhen. Sane ile mi? Hayır. Gabriel Sara. Plase direkt. Bu kaçıncı direkt bu maçta? Williams Jr. Williams Jr. Maç bitti. Penaltılar. Szoboszlai'yle başlıyoruz. Dominik Szoboszlai, Uğurcan. Victor Osimhen geldi. Mamardashvili. Sıradaki penaltı. Gakpo. Dümdüz vurdu, 1-0. Sane. Sane ters köşe. Williams geldi. Williams Jr. yine düz. Rodri topun başında o var. Mamardashvili çıkardı. İşler kızışmaya başladı. Castro. Castro. Uğurcan'ın atlayışı beni benden aldı. Barış Alper. Barış Alper. 3-2. Kurtaramazsak zaten bitiyor. Curtis Jones topun başında. Jones. Jones. Jones kaçırdı. Her şey Gabriel Sara'da ama. Mamardashvili bugün inanılmaz penaltı performansı gösterdi.
Liverpool kazandı. Yazık. Müthiş oynadı penaltılarda. Müthiş. Maalesef olmadı. Başaramadık. Yani penaltı işi biraz da şans işi. Mamardashvili efsane oynayınca yapabileceğimiz de pek bir şey kalmadı. Biz lige döndük. Artık ligde şampiyonluğa odaklanacağız. Sonrasında da Şampiyonlar Ligi fikstürü çekilecek. O çekildikten sonra konuşuruz. Alanya maçındayız. Lige kötü başlamışlar. Maestro hala onlarda. Ya özellikle o tip takımlardaki Maestro performansı iyi olabilir diyecektim. 5-1 bitti. 5. Trabzon'la oynayacağız. Dromel'i almışlar kaleye. Çok genç bir takım ya. Yani her şeyi yapabilecek takımlardan biri Trabzon. 4-2 kazandık. İki tane de gol attı Felipe Augusto. Transfer dönemini tamamen kapatıyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi kurası çekiliyor. Leipzig, Manu, AZ, Monaco, Real, Liverpool, Sporting ve Bilbao. Ben kimseden oradan korkmuyorum. Orada hedef kesinlikle ilk 8 olmalı. Neyse lige döndük. Gençler. Gençlerde de yıllar geçmiş kadro hala aynı ve gayet başarısızlar. 0-0. Sporting maçıyla Şampiyonlar Ligi serüveni başlıyor. Sporting elemelerden gelmiş. Maç performansları var çünkü. 1-0 Torreira 3 puanla başladık. İçeride Gaziantep kazanmak istiyoruz. Burada seriyi sürdürebiliriz. Osimhen tek golü attı. Geldik Rize maçına. Rize 9. Orta sıralarda 4-0. Rize dağıldı, Sané hat-trick. Şampiyonlar Ligi'nde rakip Monaco. Yedeklerinde Inacio, Mika gibi isimler vardı. Onlar bence oynar. 3-2 Gabriel Sara'nın son dakika golüyle 2'de 2 oldu. Sırada derbi. Ndidi Santrafor'da değildir diye düşünüyorum yani Beşiktaş'ta. Ya madem Ndidi Santrafor'da niye çift forvet oynatırsın? Kim yönetiyor Beşiktaş'ı? İç sahadayız. Kendi evimizde 3-0 Beşiktaş da aldı. Ligde 8 maç 7 galibiyet 1 beraberlik. Şampiyonlar Ligi'nde ise 2'de 2. Ya herkes anlarım da Davinson Sanchez'in bizimle neden kontrat imzalamadığını anlayamıyorum. Ha Yunus oynayamıyor, Aral oynayamıyor. Bu adamlar gitmek isteyebilirler. Ama niye Davinson? Neden Arda mesela? Rotasyon oyuncususun sen zaten. Ya sürekli de teklifler geliyor oyunculara. Ben Yunus'u gönderme kararı aldım. Yunus'la geri dönüşü maalesef yok. Yunus Akgün Ajax'ta. Antalya maçı. Vetlesen'i almışlar. Bilindik isimlerden biri Vetlesen. Deplasmandayız. Sorun yok. 4 tane attık yine. Bu sene herhalde şu ana kadarki en rahat şampiyonluğumuzu görebiliriz orada. Real. Real bir galibiyet bir beraberlik. 3'te 3 istiyorum. Real olsa da istiyorum. 2-0 Osimhen ve Sané 3'te 3 geldi. Takım şu an gerçekten en iyi döneminde. Sıra Karagümrük maçına geldi, sonuncu. Ya bu adamlar bir türlü en kötü takım unvanını atamıyorlar. Her kariyer modunda en kötü takım olurlar mı? Evet. Ama bizden bir puan aldılar. O kadar çok şey anlattım ki. Bu puan kaybını hak ettik ve belki de evet. Aral transfer listesinde. Aral da gidiyor. Mesela Beşiktaş'ta Mark Guiu varmış. Daha yeni haftanın takımına girdi. Bizim maçta Ende de 5-2-3 oynuyor Eyüp. Son 5 maç galibiyeti yok. Keskinlikler has safhada. Bu sene 2-1 Sane son anda. Bu sene şöyle bir Liverpool Galatasaray Şampiyonlar Ligi finali. Of. Ya o maçın rövanşını almak istiyorum. Simülasyonla da kesin alırız da içimde kaldı. 1-1 bitti.
Kazanan yok. Bu sonuçların ardından ligde 29 puan lideriz. Fenerbahçe şimdiden avlu attı. Biz herhalde bu sezon Beşiktaş'ta yarışacağız. Şampiyonlar Ligi'nde ise lideriz. Burada bizim dışımızda Fenerbahçe var. Onlar 15. Rakip Kasımpaşa. Yusuf Barası'nın pil bitik. Sanchez'e Ajax'tan teklif var. Ajax biraz işin tadını kaçırmaya başladı. Brentford, Aral Şimşir kabul. Sanchez devre arasında kesin alacaklar, öyle görünüyor. 3-1. Yani ben kontrat imzalayamıyorum. Eğer satmamış olursam Sanchez kesin gidecek. Aral satıldı Brentford. 16. Kocaeli. Biraz transferler sıkıntılı ilerliyor onlarda. Osimhen yine çok rahat bir maç geçirdi, 3-0. Geldik Şampiyonlar Ligi'ne. Manu. Rakip görüntüde yeni hücum hattıyla birlikte kesinlikle kazanmalıyız. Kesinlikle. 3-2 kaybettik. Hem de öne geçtiğimiz maçı kaybettik. İyi oynayan taraf bizdik. İvmeyi aldıktan sonra Manchester United bitirdi işi. 6. Fenerbahçe ile oynuyoruz. Evimizdeyiz. Ve kazanan Galatasaray 2-1. Sanchez'le yol ayrımı şimdi mi olmalı, önümüzdeki sene bedavaya mı gitmeli? Yani Sanchez'in şu an ben Şampiyonlar Ligi performansını beğeniyorum iş. Burada sıkıntılı bir hale aldı zaten. Ama böyle bir adamdan da son kez 50 milyon euro kazanabiliriz. Ha, 87'lik adam alamam 50 milyon euroya. Bayağı ikilemdeyim. Riske bırakacağım ya Sanchez işini. Bilbao ile oynuyoruz. İlk 8 için çok kritik maç. Ve 1-0 Barış Alper Yılmaz. 8. Göztepe. Kale değişmiş. Lis bu ligin en iyi simülasyon kalecilerinden biridir. 2-1. Ya belki Şampiyonlar Ligi'ni alırız. O yüzden Sanchez'i riske atıyorum. Göndermek istemiyorum adamı ya. Kayseri deplasmanındayız. Ve kazanan Galatasaray. Ligde 15 galibiyet, 2 beraberlik. Lig bitti zaten, 14 puanlık bir fark oluştu. Son dönemin en kolay ligi. Kupada rakip Kocaeli olarak belirlendi. Şampiyonlar Ligi'nde ise 13 puan ve 6.lık. Liverpool lider. Ve geldik 1 Ocak tarihine. Oyuncularımız gitti. Devre arası itibariyle krallık. Osimhen 17 maç 17 gol. Asist krallığında Barış Alper 1. Gol yenmeyen maç sayısında Uğurcan 2. sırada. Ortalama reytinglerde ise tablo bu şekilde. Kendisi 36 yaşına gelmiş. Bana sorarsanız bu yaştan sonra sağ orta saha sağ kanat değil, ofansif orta sahada katkı verebilir. Bir ara Galatasaray'la ismi çıktı. Ben diyorum ki neden getirmeyelim Muhammed Salah. Acayip bir kanat rotasyonu olur diyemeyeceğim, ofansif orta saha yapacağız. Salah 2 yıllığına bizde. Büyük bir transfer. Yine yabancı sayımız maalesef arttı. Şöyle yapacağım, bu sefer Karim gidecek. Salah oraya. 2 hafta sürüyor ofansif orta saha olabilmesi. Bu arada Karim'e Ipswich'ten teklif var. Fenerbahçe'yi reddettik. Ipswich'e gidecek. Bizde diğer isimler de yeni kontratlar istiyor. Dur, daha değil yani. Yeni sezona geçerken yapılır bu kontratlar. İkinci Trabzon'la oynayacağız. Bence lig çoktan bitti ve Trabzonspor'u 3-0 yendik. Karim satıldı Ipswich'te.
Leipzig maçı öncesinde pozisyon değişikliğimiz var. Muhammed Salah artı 2 ile ofansif orta saha oldu. Fizik gücü artık kanadı kaldırmaz. 14. Leipzig ve Jeremy Doku tek golü attı, Leipzig kazandı. Ben yeneceğimizi düşünmüştüm. Şu ana kadarki performansımız düşünüldüğünde ama olmadı. Salah'ı Real istiyor. Nasıl bir istek bu ya? Niye böyle bir istek var daha doğrusu? Satın alma opsiyonunu kiralama. Sol kanat rotasyonu içinde Başar. Çoğunlukla Nijmegen'de kalıyor. Herhangi bir takıma transfer olmuyor zaten kendisi. %15 pay istiyorlar. Hayır. %15 pay istiyorlar da hayır. 11.2. Transfere bu sene herhalde neredeyse 150 milyon euro civarı harcadık. Transfer bitti. Başar son transferdi. Hemen döndük Süper Lig'e. Rakip Alanya ve Alanya'ya kaybettik. Bir de üstüne penaltı kaçırdılar. Böylelikle ligdeki ilk mağlubiyet de geldi. Hayır, Şampiyonlar Ligi son maçı için de kritik bir duruma düştük bir önceki maç sonucunda. 13 puan. AZ'yi bir şekilde yenmemiz lazım. Süper Lig'de de ilk mağlubiyet sonunda puan tablosu. 14 puanlık bir fark var. Rakip 36. AZ Alkmaar. Son maçlarında beraberlik var. Ondan önceki 4 maçı kaybetmişler. Kazanan yok. Püh, 3-3 bitti. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Sonuncuya puan kaybetmek ne ya? Ya takım Ocak ayında ilginç bir sonuç sirkülasyonuna girdi. Muhammed Salah takımı karıştırdı mı? Ligi hızlandırıyorum. 17. Karagümrük. Deplasman. Kazanan 3-0 ve Galatasaray. Kupada rakip Kocaeli. Burada da sorun yaşayacağımızı ben düşünmüyorum ama ufak da olsa bir rotasyon yapma isteğim var. Özellikle Muhammed Salah'ın oynamasını istiyorum. 2-1 kazandık. Muhammed Salah gol de attı. Çeyrek finaldeyiz. Singo'yu City'ye göndermeyeceğim. Kalıyor. Transfer dönemi bizde bitti. Hatta rakibi bile gördük. Talihsizlik ya. Yensek ilk 8'deydik. 14 puan 11. lig. Playoff rakip Napoli. Devre arasında bazen transfer yapmamak daha iyi. Bu Muhammed Salah olsa da. Kendi evimizdeyiz. 4-2 Antalya'yı yendik. İç sahada Kayseri maçı var. 4-0 yine çok rahat. Sezonun en önemli maçları başlıyor. Bu kadro burası için kuruldu zaten. John Duran santraforlarında. İlk maç İtalya'dayız. 1-1 bitti. Sane tek golü attı ve en riskli sonuçlardan biri. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ne olacak. Bir kere o AZ maçını yenmemiz gerekiyordu. Bu şekilde işlememeliydi. Kasımpaşa deplasmanı 3-0. Yine çok rahat. Ve geldik Napoli'ye. Singo'ya da sürekli teklif gelip duruyor. Yeter artık ya. 3-5-2 Stasin Duran santrafor attı. İstanbul'dayız. Ve 3-2 Napoli bizi yendi. Maalesef Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Ben bunun olacağını nedense tahmin ettim. Yani diyecek hiçbir şey yok ya. Gidip AZ'yi yeneceksin. Şu maçı oynamayacaksın bile. Yazık ya. Gerçekten yazık. Bu kadroyla zaten şampiyon oldun ligde. Şampiyonlar Ligi'nde orada eğlenmeyeceksin. Orada eğlenmenin ne anlamı var ki? Eyüp'ü yendik 3-1. Çeyrek final Türkiye Kupası'nda rakip Samsun. Ben final oynayacağımız düşüncesindeyim. Yine çok zorlandık.
4-3. Seneye yine benim kafam atacak 4-3-3 rölantiye döneceğiz. Ona doğru gidiyor bu iş. İkinci Beşiktaş deplasmanı 3-0'lık galibiyet. Sanchez 2 tane attı. E bir de Davinson Sanchez problemi var önümüzdeki sene. Ben nereden bulacağım 87'lik stoper? Ya sen kafayı mı yedin? Bizimle niye devam etmek istemiyorsun ki? Umarım kimse almaz seni de serbeste düşersin. İçeride Rize 12. ile oynuyoruz. 3-0. Puan farkı 20. 2 hafta sonra şampiyon olma ihtimalimiz var. Göztepe deplasmanı 8. 4-2 yine çok rahat bir galibiyet. Şampiyonluk maçına çıkacağız. 7 hafta kaldı zaten. Başakşehir maçı kupayı kaldıracağımız maç olabilir. O yüzden rakibin kadrosu görüntüde. Beşiktaş henüz oynamamış. Ligde oynayacağımız maç bu maç. Sara yerine kesinlikle Salah. Ligin bizim için final maçı başlıyor. Rodri, Sane, Leroy Sané, Osimhen alabilecek mi? Victor Osimhen. 1-0 öndeyiz. Victor Osimhen. 28 maç, 25 gol. Muhammed Salah, Barış Alper. Barış'la çıkıyoruz. Barış Alper hala onda top. Barış, Rodri'ye, Rodri o gol attı. 2-0 oldu dakika 20. Lig için çok üst düzey kadroyuz. Cardona. Barış'ın koşu yoluna Barış Alper. Sol taraftan içe kat etti Barış Alper. Şimdi Osimhen döndü, çekti 3-0. Victor Osimhen. 26 oldu gol sayısı. Kaluzinski. Turhan. Buongiorno. Bertu bu arada araya girdi. Bertu. Bertu pası verdi Kemen. Büyük hata golle sonuçlandı 3-1. Brnic çok iyi aldı önüne. Brnic getiriyor. Brnic çekti. İçi oynadı. Bertu. Bertu geçti. Bertu. Korner. Osimhen açık alanda yakaladı. Victor Osimhen. Defans oraya kadar çekti. Victor Osimhen Muhammed. Kemen. İyi pas. Ebosele. Ebosele yanağlar. Bertu. Sanchez geldi aldı. Kontra. Torreira. Barış Alper Yılmaz ve sol kanattan geliyoruz. Barış. Barış Alper. Osimhen'e. Victor Osimhen. Victor Osimhen atmaya devam ediyor 4-1. 28'e 28 yapacağız herhalde. Buongiorno, Rodri, Salah, Sane. Son bir fırsat belki olmadı. Maç bitti. 4-1 kazandık. Kaptan geldi. Torreira. Şampiyon Galatasaray. Bence buradan sonra lig bitti. Yani tamamen bitti. Buraları simülasyon şeklinde geçeceğiz. Kupaya odaklanacağız. Gaziantep Galatasaray.
4-2. Gençler Birliği ile oynuyoruz. 3-0 ve geldik kupada yarı finale. Başakşehir. İlk maç kendi evimizde 2 maç ve ilk maçı kaybettik 2-1. Berat ve Turhan <laughs> ligin rövanşını aldılar. Rövanşa kadar aynı şekilde gidiyoruz. Fenerbahçe 1, Galatasaray 1. Sırada 4. Kocaeli mi? 4 müydü? 4-2 bitti maç. Konyaspor deplasmanındayız. 2-1 ve kupada rövanş. Rövanşında kazananı penaltılarla Galatasaray oldu. Yine iyi oynayan taraf bizdik ama normal sürede bitmedi maç. Finalde rakip Fenerbahçe. Bir Samsun maçı kaldı ligde. O maçın sonucu 2-0. Sene sonu 93 puanla şampiyonuz. 94 gol attı bu sene bu takım. Türkiye Kupası'nda rakip Fenerbahçe. Süper Kupayı maalesef bu sene kaybettik. Şampiyonlar Ligi Arsenal. Avrupa Ligi Chelsea, Konferans ise Dortmund. Kupayı da alırsak 3'te 2 hedefle sezonu tamamlamış olacağız. Takımın yaş ortalaması bir hayli artmaya başladı. Aslında Şampiyonlar Ligi'nde temel sıkıntılardan biri de bu olmuş olabilir. Şöyle bir şey var. Önde baskı için bu takım artık yaşlı. Önümüzdeki sene önde baskıyla devam etmek zorunda değiliz. Bireysellerde Uğurcan 17 maçta gol yemedi. Sezne emekli olduğu yıl Uğurcan'a arka planda önemli bir destek oldu bence. Devam ediyorum. Cardona'nın artı 1'i, Sanchez'in artı 2'si. Sanchez anlaştı mı? Hala kimseyle anlaşmadı. Bizimle de kontrat yenilemiyor. Arda için de aynı şey geçerli. Gelişimler artık bitik. Artı 1 artı 2 seviyesinde. Ama hücumda acayip bir performans var. Osimhen, hatta Barış da çok iyiymiş. En değerli oyuncuya gelecek olursak Victor Osimhen. Sene sonu itibariyle Süper Lig'deki teknik direktörler görüntüde. Burada Fatih Tekke'nin Göztepe'si hala çok dikkat çekici. Süper Lig'in gol kralı Osimhen, asist kralı Barış, gol yenmeyen maç sayısında Uğurcan 1. Ortalama reytinglerde ise 3 futbolcumuz ilk 5'te. Öyleyse sezonun final maçı geldi. Rakibin olası kadrosu görüntüde. Eski güçlerinden çok uzaklar. Transfer anlamında Fenerbahçe de iyi gitmiyor belli ki. Final başlıyor. Osimhen finali başlattı Sara. En-Nesyri verdi pası. Szymański bomboş kaldı bir anda. Buongiorno. İsmail bu arada topu kaptı En-Nesyri. Szymański. Langer. Langer ara topu Kerem Aktürkoğlu. Uğurcan müthiş çıkardı. Szymański orta geldi. Kafa bizimkilerden. Barış. Osimhen aldı. Victor Osimhen. Yanında Levent Mercan var. Osimhen o pas Barış'a geçti. Barış Alper Yılmaz üstüne vurdu. Vuruşa bak. Cardona. Sara. Osimhen aldı. Osimhen. Ara topu müthiş. Sané karşı karşıya. Leroy Sané. Derbide açılışı yaptı. 1-0. Rodri orta sahada topu aldı. Rodri verdi pası. Gabriel Sara out'a. Salah sağ tarafta Sané ile oynadı. Leroy Sané çekti. Sané hala top onda. Sané, Leroy Sané bu işi bitirdi. Bu nasıl görüntü, direkt sonucu çekti. 2-0.
Leroy Sané. Okan Buruk da geldi sevince. Barış. Aldı topu Osimhen. Son bir fırsat belki, hayır. Maç bitti. 2-0 kazandık. Kaptan Torreira geldi. Yani ligden sonra kupada da şampiyon Galatasaray. Biz de bu sezonun sonuna geldik. Bir sonraki sezonda artık görüşürüz. Hoşçakalın.